Sevgili Galatasaraylılar, sayın basın mensupları, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'la sporu, sporcuyu her zaman destekleyen doğrudan satış sektörünün temsilcilerinden QNET yeni sezon için bir sponsorluk anlaşması imzalayacaklar. Bu toplantı için bir araya geldik. Aynı zamanda Galatasaray Televizyonu'ndan ve Galatasaray YouTube hesabımızdan da canlı yayında olduğumuzu bir kez daha hatırlatalım. Aramızda Kadın Voleybol Forma Sırt numara 6 sponsorluğu imza töreni, Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Turan Özen ve QNET Orta Asya ve Rusya Bölge Genel Müdürü Sayın Cem Geyik'in katılımıyla gerçekleştirilecek. Aramızdalar kendileri şu anda. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumu basın toplantı salonundayız ve hep birlikte bu imza töreninin nelere kadir olacağını ve neleri aktaracaklarını dinleyeceğiz. Aramızda aynı zamanda Galatasaray HDI Sigorta Kadın Voleybol takımımızın baş antrenörü Sayın Ataman Güneyligil ve Galatasaray Kadın Voleybol takımımızın sevgili kaptanı Gizem Güreşen de buradalar. Onların da birazdan yorumlarını, değerlendirmelerini alırız. İlk konuşmasını yapmak üzere Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Turhan Özen'e sözü bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Kıymetli katılımcılar, saygıdeğer basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün burada Galatasaray Kadın Voleybol Takımı ve doğrudan satışta bir dünya lideri olan QNET arasında imzalayacağımız sponsorluk anlaşması için bir araya gelmiş bulunuyoruz. QNET, 2021-22 sezonunun devamında Galatasaray Kadın Voleybol Takımı'nın forma sırt numara 6 sponsoru olarak kadın sporcularımıza destek verecek. Kadınların sosyal ve ekonomik bağımsızlıklarının kazanılması ve korunması adına girişimcilik ve spor sektörlerinin ortak yürütecekleri her türlü çalışmanın katma değer yaratacağından hiçbir kuşkumuz yok. Bu bağlamda Galatasaray Kadın Voleybol Takımı ve QNET işbirliğinin örnek teşkil edeceğine de inancımız tam. QNET ile Galatasaray markalarının uyumu aslında sponsorumuzun global mottosunda da izlenebilir. Dünyaya değer katmak için kendini geliştir. QNET'in global mottosu. Galatasaray sürekli öğrenme ve bireysel gelişimin toplumsal faydaya dönüştürülmesinin En eski ve en net kurumsal örneklerinden bir tanesi. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada. Dolayısıyla dünyaya aynı pencereden baktığımız sponsorumuzla bu yola çıkmaktan çok mutluyuz. İşbirliğimizin her iki taraf için de verimli olmasını ve yönetim olarak hazır ve iyi bir takım olarak aldığımız, bu sezonda aldığımız takım ve bu sezonda yapacağı katkının yanı sıra QNET ile birlikteliğimizin çok daha iddialı bir takım kadrosu hazırladığımız önümüzdeki sezonda da devam etmesini diliyorum. Bu noktada sözü QNET Türkiye, Orta Asya ve Rusya Bölge Müdürü Sayın Cem Geyik'e bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Galatasaray Kulübü'nün değerli yöneticileri, temsilcileri ve sporcuları, değerli basın mensupları, QNET adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün bizler için çok anlamlı olan bir sponsorluğa imza atıyoruz. Türkiye'nin güzide kulübü Galatasaray'ın kadın voleybol takımının sponsorlarından biri oluyoruz. Bu sponsorluk elbette ki bizim için bir imzadan daha ötesini ifade ediyor. Bu imza uzun süredir yöneticilik yaptığım QNET şirketinin dünyanın her yerinde sporu ve sporcuyu destekleme misyonunun önemli bir parçasını da oluşturuyor. 100'den fazla ülkede faaliyet gösteren, globalde Manchester City'nin yaklaşık 8 yıldır üst üste doğrudan satış sponsoru olan, yerel düzeyde de çok sayıda bireysel sporcuya ve takıma sponsor olan QNET'in, Türkiye'de de aynı vizyonla hareket etmeye sürdürdüğünün önemli bir göstergesini teşkil ediyor. Biz gençlerin, özellikle de kadınların sporda ve her alanda desteklendiklerinde büyük başarılara imza atacaklarına inanıyoruz. Bugün sahada ter döken Galatasaray'ın başarılı kadın voleybolcuları Türkiye'nin her köşesinde pek, pek çok kız çocuğuna ilham oluyor. Türkiye Sultanlar Ligi'nin başarılı temsilcisi Galatasaray Kadın Voleybol takımının sırtında QNET logosunu görmekten bu camiaya gönül vermiş bir kişi olarak büyük mutluluk duyuyorum. Anlaşmada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyor. Başarılarının sarı kırmızı sultanlarla olmasını diliyorum.
Sayın Turan Özen'e ve Sayın Cem Geyik'e teşekkür ediyoruz bu dilekleri, temennileri için. Kadın voleybol forma sırt numara 6 sponsorluğu imzalarına geçebiliriz. Buyurun.
Evet. Şimdi birer birer o zaman.
Evet, şimdi klasikleşmiş üzere bir forma takdimimiz olacak.
Evet. Tamam.
Kadın voleybol takımı kaptanımızın formasını Cem Bey'e takdim ediyorum. Ve kutluyorum sponsorluk anlaşmamızı teşekkürlerimizle.
Teşekkür ederim.
Kadın voleybol takımı kaptanımız sevgili Gizem Güreşen'in forması şu anda imzaların ardından konuklarımızın ellerinde. Hayırlı uğurlu olsun. Sorular kısmına geçebiliriz. Soru sorarken lütfen kurum ve isim soyad alırsak seviniriz.
Fanatik Gazetesi Murat Akbaş. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun ve devamlı olsun inşallah. Benim sorum Cem Bey'e. Galatasaray Kadın Voleybolu Galatasaray'ın en köklü branşlarından bir tanesi. Diğerlerinde olduğu gibi. Neden acaba Galatasaray Kadın Voleybolunu seçtiniz? Bir de Manchester City ile sanırım uzun süreli bir anlaşmanız var. Galatasaray'la da bu anlaşma uzun süreli olabilir mi? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bu bizim tamamen kurumsal stratejimizle ve kurumsal kültürümüzle alakalı. Özellikle tüm dünyada kadınlara hem kendi kişisel hayatlarında hem de sporda gelişimi konusunda büyük destekler veriyoruz. Bunu da yapmaya devam edeceğiz. Manchester'la alakalı olarak da Türkiye'de de bu bir başlangıç Galatasaray'la. Hem gönülden verdiğim bir gönül bağım olan bir takım. Aynı zamanda da yakın bir zamanda sanıyorum ki çok daha ileride çok daha güzel sponsorluklar olacağız. Hatta bunu biraz daha çeşitlendireceğiz gibi gözüküyor.
Sorusu olan? Peki başka soru yoksa o zaman...
Ya bugün voleybolu konuşuyoruz ama transferde de futbolda transferde son gün tabii hazır burada yakalamışken bir sürpriz olur mu transferde son dakikada acaba, yoksa Galatasaray transferi kapattı mı tam olarak?
Bu sponsorluk ve kadın voleybol takımımızla ilgili konular dışında yanıt vermemeyi tercih ediyoruz. Bir arada olmamızın sebebi çok açık. Hem yönetim kurulumuz hem başkanımız hem Sportif AŞ sözcüleri ve sosyal medya hesapları çerçevesinde gerekli iletişimde düzenli olarak bulunuyorlar.
Teşekkürler.
Peki teşekkür ediyoruz. Fotoğraf çekimi için lütfen sevgili kaptanımızı ve Ataman hocamızı da buraya alalım.
Formayı da tutalım mı?
Hı?
Formayı da tutalım mı?
Tabii formayı da alırım. Alalım.
Kadın voleybol forma sırt numara 6 sponsorluğu imza törenimiz sona ermiştir. Katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.